Google Search Console Webmaster Tools robots nokta T X T tarafından engellendi. Bu problem nedir? Nasıl çözülür? Bu videoda onu öğreneceğiz. Dizin oluşturma, sayfa sayısı robots nokta T X T tarafından engellendi şu demek. Google arama motoru web sitenizi ziyaret ettiği zaman hangi sayfa olursa olsun ilk buraya bakıyor. Bu problem ne diyor? Bu robots nokta T X T Google'u hariç ediyor, engelliyor. O nasıl yapılıyor? Disallow. Bu örnekte şunu görüyor Google. Gördüğümüz gibi bu örnekte soru işareti, sonra başka şeyler var orada, değil mi? O da buradan geliyor. Genelde e-commerce sitelerinde, ürün satan sitelerde bu çok yaşanıyor. Bu problem genelde anladığımız zaman problem değil. Nasıl? Çünkü bilinen tüm sayfalara fazla zaman harcamayın. Gönderilen tüm sayfalara bakın. Bunlar nereden geliyor? Site haritasından geliyor. Eğer site haritasını doğru düzgün koyduysak Search Console'a, gördüğünüz gibi burada problem yok. Ama sizinkinde varsa haliyle bu file'a bakıp hangi, bunlara directive deniliyor. Hangi directive engelliyorsa, disallow yapıyorsa Google'u, onu silmeniz lazım. Onu da çabukça göstereyim. Genelde cPanel kullanıyorsanız, kendi web hostinginiz varsa File Manager public underscore H T M L, bu folder'ın içinde robots nokta T X T file'ı var. Onu değiştirmeniz lazım. Hani ne engelliyorsa Google'u onu silmeniz lazım. Şöyle göstereyim. robots nokta text. Tamam, şunu silmem lazım. Eğer o problemi çözmek istiyorsam bu örnekte. Ama benim örneğimde bu normal. Çünkü ben Google'un böyle sayfaları veri tabanına koymasını istemiyorum. Ama sizinki değişik olabilir. Şimdi web hostinginize bakarsanız ve o robots nokta T X T göremiyorsanız o ne demek? Genelde eğer some S E O plugin kullanıyorsanız onlar da otomatikli robots nokta text file'ını yaratabilir.
Rank Math, Rank Math S E O plugin WordPress için, Yoast S E O plugin, böyle şeyler robots nokta T X T'i automatically yapabilir. Öyle yapıyorsa oraya girip o engelleme directive'ini silmeniz lazım. robots nokta T X T tarafından engellendi problemi budur ve böyle çözülür.